Herkese merhaba, ben uzman ürün eğitmeni Özlem Düzgün. Bugün sizlere Macka's Pharma Collagen Premium ürünümüzden bahsetmek istiyorum. Son yıllarda adını sıkça duyduğumuz collagen nedir? Collagen aslında bağ dokusu ve kemiklerin organik yapısının ana bileşeni olan, vücutta en çok bulunan ve çözünmeyen lifli bir proteindir. Ciltte, tendon gibi kaslarda, kemiklerde ve bağ dokularına sağladığı güç ve esneklik ile eklem sağlığını, cildin esnekliğini ve dayanıklılığını sağlar. Ancak collagen üretimimiz yirmili yaşlardan sonra zamanla azalmaya başlar ve biz bu azalan kolajeni gıdalarla ya da besin takviyeleriyle desteklememiz gerekir. Çünkü kolajenin vücudumuzda çok önemli görevleri vardır. Collagen eksikliğinde kırışık bir cilt, sarkık bir cilt, kas ağrıları, kasların zayıflaması, daha az esnek tendonlar, eklem ağrıları, hareketlilik kaybı gibi problemler görülebilir. Peki kolajenin birçok çeşidi var. Cilt sağlığı için hangisini tercih etmeliyiz? Cildimizin yüzde yetmişini collagen tip bir ve tip üç oluşturmaktadır. İşte bu anlamda Macka's Premium Kolajen'de yüzde yüz sığır kolajeninden üretilmiş tip bir ve tip üç collagen içermektedir. İçeriğinde aynı zamanda beş bin miligram hidrolize collagen, yüz elli miligram C vitamini, yüz miligram hyaluronik asit başta olmak üzere çinko, biyotin, E vitamini, Q enzim Q on, D vitamini ve bakır bulunmaktadır. Ayrıca Macka's Premium Collagen helal sertifikasına da sahiptir. Peki collagen premiumu ne sıklıkla ve ne kadar kullanmalıyız derseniz, kolajenimiz bu şekilde on beş miligramlık şatlar halinde ve bir kutu içerisinde otuz adet bulunmaktadır. Tercihen akşamları yatmadan önce içilmesini tavsiye ediyoruz ve yılda yalnızca üç kutu kullanmanızı öneririz.